Çiki çiki baba ne?
Şey dur biraz şey söndür. Tamam bir tane dur.
Söyle.
Dur Emrah bir tane Emrah.
Hayırlısıyla söyle artık bir tane.
Başkanım Emrah olur mu Emrah?
Emrah da olur.
Emrah mı İbrahim mi? Peki hadi İbrahim olsun.
Bir dakika. Emrah'ın büyüğü mü küçüğü mü? Emrah'ın küçüğü mü büyüğü mü hangisinden söyle?
Tamam hazır mı? Hazır.
Hazırız, hazırız. Herkes hazır mı? Herkes dinliyor mu?
Herkes hazır tabii.
Ha, bak teyzemin bir isteği var diyor.
Gelmeyin ne gelmeyin. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ceketimi omuzuma aldım artık gidiyorum. Ne arayın ne de sorun. Bu ellerden gidiyorum. Ne arayın ne de sorun. Bu ellerden gidiyorum. Gelmeyin ne gelmeyin. Hiçbiriniz de gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Gelmeyin.
Mehmet abi ağzına sağlık. Eyvallah Mehmet abi adamsın eyvallah.
Ya ben bu şarkıyı yeni duyuyorum. Bu sen mi yazdın bunu? Daha ben yeni duyuyorum. Daha o zaman çıkmadı bu. Bunun ha, bu
Aynen başkanım, Mehmet abinin şarkısı bu.
Ben yazdım başkanım.
yeni bu. Ha, bu vallahi bu gündeme oturur bu şarkı ama senin keyifli olan, hareketli olan şarkın bu ise acıklı olan nasıldı kim bilir?
Başkanım aynen. Değil mi başkanım? Aynen.
Yerlere yatar.
Bir anam söyle, bir anam
Aynen yaptı.
Mezarına girdi.
söyle, bir anam söyle.
Evet.
Şurada taksiciyim ben de.
Evet, evet.
Sonuna kadar yanınızdayım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki bir dakika dur başkanım. Dur bir tane daha.
Hadi bir tane daha. Son. Son olarak. Haydi.
Hey hey taksi. Bütün işlerim gitti aksi.
Ha bu iyi.
Hey dur taksi.
Bu iyi, bu iyi.
İlk orta fakülte. Bitirdim ben güzelce. Bir baltaya sap olup kurtulamam sandım böylece. Nerede abi nerede? Ekmek aslanın midesinde. Bugün git yarın gel. Her gün başka bir engel. Hey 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 taksi.
Bu iyi.
Bütün işlerim gitti aksi.
Tempo tutun ama ya.
Hey dur taksi.
Abi elle.
İlk orta fakülte. Bitirdim ben güzelce. Bir baltaya sap olup kurtulamam sandım böylece. Nerede abi nerede?
Ama konserdeyim şu an.
Ekmek aslanın midesinde. Bugün git. Yeter.
Bravo.
Var ol.
Bravo. Gerçekten çok etkileyici. Sesin çok etkileyici. Ya şöyle bir merhaba edeyim ama şey yapmayacağım.
Başkanın Filinta ziyaretinde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer.
Gel. Gel bacım sen de gel. Gel. Dur. Dur. Dur.
Ahmet abi YouTube'a çekim yapın bari ona.
Sen gel. Sen gel. Şöyle.
Tamam. Gel Mehmet.
Beni de çekebilir misin? Tabii.
Gel gel. Gel düşman çatlatalım. Mehmet'ten çek. Samimi poz verelim. Gülümse.
Mehmet abi para bulmuş gibi sevinsene abi gerçekten.
Sayende ben de meşhur olacağım ha. Mehmet.
Başkanım.
Ha.
Video kayıtta içeride çekeceğim seni kenara.
Heh, gel.
Ben şey çocuğuyum da.
Tamam. Gel. Dur sen dur de, sen dur Mehmet dur.
Mehmet abi.
Dur bir saniye.
Bir saniye ama bir kızımızla bir çekeyim.
Mehmet abi.
Kızımızla mı?
Ahmet tamam mı?
Üçümüz de çekilsek. Abiyle de çekilsek.
Gel gel Mehmet.
Tamam sen de geç Mehmet abi, sen de geç abi. Ha.
Özel istek bak.
Tamam evet.
Özel istek üzerine.
Tamam.
Ya bırak elimi şimdi.
Mehmet abi. <laughs>
Halay çekecek halay. Halay halay.
Canım güzel mısın? Canım güzel mısın?
Aldım Mehmet abi tamam. Aldı aldı çok iyi.
Abi ya, canım güzel, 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 canım güzel, güzel.
Abi aldı aldı evet.
Tamam.
Başkanım buyurun.
Mehmet abi halaya mı tutuştunuz başkanımla?
Tamam hadi bak. Hadi gel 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 sen de.
Şöyle siz bir durun başkanım, sizi çek.
Gel hadi bakalım.
Mehmet abi.
Tamam mıyız?
Başkana mı ikram
Hadi bak.
Tamam başkanım, bir de şöyle bir selfie yapalım mı başkanım?
edeceğim? Bak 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 başkana ikram.
Çok naziksin.
Abi birlikte çekelim.
Başkanım.
Çay mısın çay? Çay içer misin?
Yok çay değil de bir sohbet edelim.
Başkanım bakabilir misiniz?
Çay içer misin?
Özel bir şey konuş.
Çay içer misin çay? Çay,
Başkanım.
Yok içmem.
çay, çay içer misin?
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Evet abi.
Tamam başkanım.
Başkanım.
Sağ olun.
Konsey gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Mehmet abi. Nasıl Mehmet abi?
Efendim?
Sağ olasın.
Başkan seni ziyarete gelmiş. Kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Mehmet abi.
Sen içeri geç.
Yok tamam, tamam.
Hadi görüşmek üzere. Kim çekiyor?
Tamam. Diyeceğim.
Evet, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahapseçer mağazamız Filinta giyimi ziyarete gelmişti.
Yaş pasta getirdim ben, yaş pasta getirdim. Bak, yaş pasta getirdim ben. Yaş pasta getirdim, yaş pasta.
Mehmet abi kola poğaça yok mu?
Ahmet abi.
Kola poğaça yok mu?
Dur, gel, dur, dur, dur. Dur biraz dur.
Biliyor musun?
Mehmet abi.
Çok kalabalık ya.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Sen geç ben geliyorum.
Mehmet abi geliyor. Mehmet abi.
Tamam bir de yaş, bir de çay söyle.
Tamam pasta var gel.
Dur be ya.
Tamam başkanım.
Dur be ya be.
Abi gel. Tamam gir içeri. Geliyor Mehmet abi sen gir.
Abo sinirlendi ha.
Pardon. Mehmet abi. <laughs>
Tamam.
Başkanım çok teşekkürler.
Tamam.
Sağ olun.
Tamam. Hadi.
Buyurun başkanım.
Hadi bitiyor. Son olarak hadi. Tamam hadi gel sen.
Tripodu koyayım da bunu.
Hadi çabuk. Tamam.
Buyurun başkanım.
Ha, dur. Tamam hadi. Tamam mı? Hadi. Hayır.
Valla başkanı kurtaramayacağız oradan. <laughs>
Hadi çek. Tamam. Teşekkür ederim başkanım. Evet. Hadi canım gel. Tamam.
Bak
Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol baba.
Buyurun başkanım.
Tamam mı?
He.
S, S,
O tripodu ver de buraya sabitleyeyim.
Kariyer merkezi. Tamam.
S, S,
Bilmiyorum, bekleyecek. Onlar yani alımlarda çağırırlar. Tabii tabii.
S, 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 S,
Buyurun başkanım, hoş geldiniz tekrar başkanım. Başkanım kahve mi içersin, çay mı?
Yok ya, hiçbir şey vallahi.
S, S, S,
Akşam
Gerçekten.
S, S,
vallahi.
Bir şey ikram ederim
S.
Yok vallahi iki sohbet
ama başkanım.
Yaş pasta getirmişim ben, getirir misin?
Tamam Mehmet abi.
Tamam, tamam çatal.
Mehmet abi.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
İyiyim iyiyim, gayet iyiyim. Sen de iyi misin?
Çok şükür.
Veysel abi.
Maşallah iyi görünüyor.
Çok şükür.
Veysel abi senin telefonun senin.
Sesin gür çıkıyor.
Versene.
Ama hayat pahalı çok ya.
Fatih'te mi?
Nasıl edeceğiz biz?
İşte bağlandı.
Bu ekonomiyi nasıl düzelteceğiz Mehmet?
Vallahi kan alıyoruz vallahi.
İyi de bunu yani şikayet etmek kolay da düzeltmemiz lazım. Nasıl yapalım?
Şimdi başkanım şöyle bir şey. Ya tamam da ya çay yemek bol, para da bol. Su da bol, bir sıkıntı yok da işte.
Çay bu.
Çay bol, su da bol.
Su da bu.
Başkanım
Hava da bol.
Su da bol. Havada sıkıntı ben anlamadım ki. Yemek de var, para da var.
Hava da bedava.
Sıkıntı ne? Para da var çok şükür.
Para da var.
O var çok şükür niye? Para var çok şükür.
Hani nerede Mehmet abi?
Az önce başka bir şey söyledim.
Yok diyordum.
Halkın önünde başka konuşuyorsun, içeri geldik başka konuşuyorsun.
Yani ya ne gibi?
Az önce halkın önünde başka bir şey dedin.
Şu anda yok şu anda.
Hayat pahalı dedin, işte muz şu kadar
Ha ama ha.
Halk aç dedin.
dedin, ekmek bu kadar. Kayıtlar alındı.
Ses yok. Ses, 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 ses. Al ses, ses,
Ses gidiyor, ses gidiyor.
Kayıtlarda var, hepsi kayıtlarda.
ses, ses, ses yok.
Var.
Ses yok, ses yok.
Şimdi bu ekonomiyi nasıl kurtaracağız?
Ses, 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 ses.
Kayıt alıyor ama.
Mehmet abi. Kamera kaydı alıyor zaten.
Kayıt alıyor.
Ses çıkıyor. Sen duymuyorsun sadece.
Şu an sen duymuyorsun, o alıyor orada.
Sen duymuyorsun ama o alıyor.
Ya, ses, ses.
Tamam mı?
Mehmet abi sen mikrofonu ver.
Aynen.
Ya tut kırılmasın, bağlı.
Ver mikrofonu. Ha böyle kalsın mikrofonu.
Kırılmaz, ver Fatih onu ver buraya abi.
Şimdi arkadaşlar.
Ya bana dön konuş, sen oraya niye dön?
Oraya tabii başkanıma dön.
Tamam da.
Bana dön, bana anlat, bana.
Ama tamam.
He, çekiyor seni, çekiyor.
İnandırıcı ol.
Tamam başkanım sana doğru döneyim de. İşte ama insanlar da görmüyor.
İnsanlar görüyor oradan, izliyorlar,
İnsanlar görecek Mehmet abi.
Görecekler, görecekler,
Peki.
izleyiciler orada.
görecekler.
Tamam tamam. Şimdi başkanım gerçekten hayat pahalandı. Domates alıyorsun 5 lira 10 lira. Ekmek alıyorsun 2,5 lira.
Tamam.
Neyse çerez merez derken, kobre derken, yaş pasta derken. Ya yaş pasta.
Ya kim düzeltecek bunu? Sen bana hikaye anlatıyorsun.
Ha bunu
Onu hepimiz biliyoruz, hayat pahalı.
evet. Bunu başkanım, başbakan düzeltecek Tayyip Erdoğan.
Bunlar düzeltemiyor.
Düzeltecek. İşte ne bilmiyorum ki. Nasıl olacak?
Ne yapmak lazım şimdi?
Bunu Tayyip Erdoğan'ın el koyacak.
El koyalım.
Düzelecek böyle olmaz.
Seni bakan mı yapsak, ne yapsak? Ekonomi bakanı, hazine.
Aslında değil mi? Gerçi inan bana başkanım. Valla sen doğru söyledin.
Peki şöyle bir şey soracağım.
Gerçekten başkanım sen doğru söyledin. Değil mi? Bir bak, değil mi? Bir bak olsan daha iyiydi vallahi. Daha iyiydi bence.
Şimdi şöyle yapalım mı? Seni ekonomi bakanı yaptık, öyle varsayıyoruz.
Evet evet.
Olmaz da varsayıyoruz.
Olmaz canım olmaz. Artık olmaz.
Olmaz değil mi?
Yaş da çünkü ilerledi.
Ha, yaş kemale erdi.
Yaş 52. Burada ya 50 sene 100 sene bitti yani. Ömür bitti.
Daha bir 50 senem var ya.
Başkanım nereye kadar?
Daha var, 50 senem var sana.
Belki, dur bakalım belki 150 200 lira bulur. Belki 500'ü bulur. Ben ne bileyim. Takdir Leyla ile Allah'tır. Yüce Allah'tır, takdir Allah'tır. Ya biz etten kemikten yapılmış bir insanız.
Ya ben başka bir şey söylüyorum.
Tabii Yüce Allah. Buyur abi.
Sen şimdi konuyu karıştırdın ya.
Buyur başkanım söyle.
Evet, tamam anladım.
Ha evet değil mi?
Mutlaka takdir ilahi, ne zaman öleceğimiz belli olmaz mı?
Değil mi? Değil mi? Değil mi başkanım?
Şu ekonomiyi bir kurtar o zaman, ne zaman öleceksen öl.
Ama şimdi başkanım.
Ama önce bir ekonomiyi kurtar.
Şimdi başkanım sen ekonomi kurtar diyorsun da. Şimdi nasıl kurtar nasıl?
Bilmiyorum, sana soruyorum. Bakan olacak olan sensin. Sen ekonomi bakanı yaptık.
Ama
İlk alacağın tedbir ne olur? Ne yapacaksın şimdi bu hayat pahalılığına?
şimdi bir dakika, bir dakika. Başkanım bir dakika. Hadi diyelim ki insanlarımız beni seviyor. Buyur Mehmetciğim diyor. Tantuni yer misin? Her şeyi yediriyor. Benlik bir şey yok. Ama bir dakika. Tamam. Hadi ben yemeği yedim. İçmeyi de içtim. Ki yiyorum da içiyorum da. Hadi diyelim ki bedava yedim içtim ben.
Afiyet.
Bir dakika. Peki.
Zayıflamışsın ama son gördüğümden beri 10 gram kadar zayıflamış gördüm seni.
Ha nerede? Peki. Peki tamam. Estağfurullah. Peki başkanım bir dakika. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah rica ederim. Peki bir dakika. Hadi ben yemeği yedim, içmeyi içtim. Benim ailem onlar yapamaz ki öyle. Onlar yiyip içemez ki. İşte ben burada bir şeyler evine para götüreyim ki mutlu oluyorlar.
Bu bizim yaş pasta ne oldu? Yaş pasta bizi buraya çektin, yaş pasta çay.
Ha işte arkadaşlar yaş pasta. Yaş pasta getirir misin?
He.
Ona Ahmet öbür dükkanı dedi ya getirelim yaş pasta.
Ha, nereye gitti yaş pasta?
Öbür dükkana.
Ayıp oldu ama.
Herkes aç yani, sen dedin ya.
Ayıp oldu yani gerçekten. Ama ayıp oldu ha.
Ha diyor ki ekmek bulamazsanız
Herkes aç.
Ama gerçekten
pasta yiyin demek istiyor.
Aynen baş.
ama ayıp oldu ha.
Tamam, bizden kafa buluyor.
Ya
Bir dahaki sefer olmaz yani.
ama ayıp oldu gerçekten ha.
Ama sen sormadın çay ikram edelim, kahve bir şey başkanım.
Ya Mehmet diyorsun ki ekmek bulamazsan pasta ye.
Pastayı. Tabii.
Ya.
Değil mi öyle mi Mehmet abi?
Peki alacağın olsun Mehmet. Bir daha sefer ama pasta yiyecek.
Peki bir dakika dur bir dakika. O yaş pasta nereye gitti?
Öbür dükkana.
Peki nereye gitti?
Öbür dükkana.
Başkanım senden bir ricam var, yapar mısın? Sana söz veriyorum. Sana büyük yaş pasta getirirsem alır mısın benden? Son para önemli değil. Alır mısın? Ben hediyem olsun, hediyem olsun.
Bir dahaki sefer.
Ne zaman istersen.
Tamam.
Yarın, öbür gün, ertesi gün, öbür ertesi gün.
Tamam.
Ben tam baklava, tereyağlı baklava mı yaş pasta mı?
Neli bu yaş pasta ne? Çilekli, muzlu, çikolatalı,
Nasıl hocam?
Onu bir alayım ben.
Başkanım nasıl istersen.
frambuazlı neyle?
Tereyağlı, çikolatalı var, krem şantili var, turta var.
Vallahi çok iyi ya.
Sen yaş pastayı Mehmet abi sor başkanım, hepsini biliyor.
Maşallah pastacı gibi.
Tantunili var mı?
Yok vallahi başkanım yok be.
Yok, o icat olmadı da.
Vallahi başkanım yemek yedin mi sen, gerçekten yemek yedin mi?
Şimdi mi?
Yedin mi?
Yok, şimdi eve gideceğim, evde
Tamam başkanım peynirle ara nasıl peynir?
Ben akşam eve geç kalırsam hesap vermek zorundayım.
Tamam. Yengem yengem kızıyor.
Öyle bizde öyle.
Peki başkanım tamam değil mi?
Evin reisi kadın bizde.
Başkanım tamam. Bir de şöyle bir şey başkanım. Peynirle aran nasıl, peyniri sever misin?
Benim herkesten aram iyi.
Peynir.
Benim herkesten aram iyi.
Teneke peyniri.
Ya teneke, çömlek, tulum hepsiyle.
Sucuk.
Ya sucuk.
Değil mi? Ben de severim ben de.
Ben de seni seviyorum Mehmet.
Evet.
Hadi bana müsaade ediyor musun?
Başkanım gerçekten. Tamam. Başkanım gerçekten çok güzel tanışmamız iyi oldu gerçekten.
İyi oldu.
İnan ben çok keyif aldım. Çok da mutlu oldum valla.
Ben de çok mutlu oldum.
Çok keyif aldım. Gerçekten mutlu oldum. Mutlu etti beni.
Bu caddeye her geldiğimde seni ziyaret edeceğim. Seni tavaf edeceğim.
Allah razı olsun.
Tamam.
Allah razı olsun.
<laughs> Hadi.
Başkanım bir de bir ricam var ya.
Bir daha yaparsın.
Benim de
Yavaş kalk abi sen de. Mikrofonu alalım biz. Tabii.
Hadi bakalım.
arkadaş bir insan konuşmayı bilsin ya.
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani bir insan var konuşmayı bilsin. Konuşmayı bilsin.
<laughs>
Başkanım ayağınıza sağlık başkanım.
Başkanım iyi günler. Bir şey konuşacağım başkanım ya. Ben 74'ten Mersin'de oturuyorum.
Bir insan konuşmayı bilsin abi, konuşmayı
Evet.
Hiçbir yerde çalışmamışım başkanım.
bilsin.
Nerede?
74'ten Mersin'de oturuyorum ben. Hiç büyük şehir olarak çalışmamışım Mersin.
Mersin'de oturuyor.
Hep dışarıdayım ben.
Osman Başkan
He.
Şehir olarak.
YouTube'da yayınlayacak Mahsun
Şehir olarak hep dışarıya gidiyor.
Hep dışarıda çalışıyorum ben. Kıyam yapıyorum ben diyorum ben.
Hı.
Yani belediyede çalışmak istiyorum ben.
He, iyi.
Serkan mikrofon versene bana Serkan.
Başkanım bir de sizin şeyinizi YouTube sayfamıza yayınlasak olur mu?
Mikrofon bir dakika ver bana.
YouTube sayfamıza yayınlasak sizin.
Yok ya, ne olacak?
Sıkıntı olmaz değil mi başkanım?
Belediyede çalışmak istiyorum başkanım.
Tamam başkanım, hoş geldin. Tekrar hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım gel.
Başkanım.
Mehmet çekindik değil mi sen de?
Çekil. Bir de başkanım.
Bunlar önemli ama.
Tamam. Bir de başkanım cam çeker misin?
Çekiyor çekiyor abi.
Osman abi telefonu al, dükkandan çağırıyorlar beni.
Suç benim.
Tamam.
Son şarkıyı mı söyle?
He.
Ha son. Sonra nerede mikrofon nerede son?
Lan nerede mikrofon?
Mikrofon ablada.
Gel.
Ha, son olarak veda şarkısı.
Hadi Mehmet abi.
Suç benim mi? Suç benim mi? Garibansam suç benim mi? Ölsem olmaz ağlayanım, ölsem olmaz arayanım.
He.
Ölsem olmaz arayanım, ölsem olmaz arayanım. Yeter mi?
Yeter. Zaten bozuk plak gibi dönmeye başladı. Hadi.